Glüten ile ilgili hastalıkları sıralayacak olursak üç kategoriye ayırabiliriz. Çölyak hastalığı oluşmasında glüten tüketildiği zaman bağışıklık sistemini uyararak bağırsaklarda hasara neden olmaktadır. Çölyak hastalığının neden oluştuğuna bakacak olursak burada özellikle genetik faktörler ve çevresel faktörler rol almakta. Genetik faktörlerden özellikle aile öyküsü bulunan kişilerde, yani yakınlarında çölyak hastalığı bulunan kişiler risk altında. Ayrıca bu hastalığa ait genleri taşıyan kişiler risk altında bulunmaktadır. İkinci olarak çevresel faktörlere bakacak olursak, çevresel faktörler de örneğin enfeksiyonlar, sağlıksız beslenme düzenine sahip olan kişiler ve sık antibiyotik kullanımını sayabiliriz. Çölyak hastalığına sahip olan kişilerde bazı klinik bulgular gözlenmekte. Hayat kalitesini bozan bazı semptomlar oluşmakta. Bunlar karın ağrısı, şişkinlik, gaz, hazımsızlık, kilo kaybı, demir eksikliği, B on iki vitamini eksikliği, osteoporoz gibi ve bazen de bazı cilt hastalıklarına sahip olabilirler. Bunun dışında bazı hasta gruplarında ise atipik bulgular gözlenmekte. Örneğin kas eklem ağrıları, ishal yerine kabızlık veya karaciğer enzim değerlerinde yükseklik gibi bulgularla da karşımıza gelebilir. Ayrıca çölyak hastalığı otoimmün bir hastalık olduğu için beraberinde diğer otoimmün hastalıklar da eşlik edebilir. Bu durumlar açısından da hastanın takip edilmesi gerekir. Örneğin tip bir diyabet ve Hashimoto tiroidi gibi bazı hastalıklar beraberinde gözlenebilir. İleri tedavi edilmemiş vakalarda ise ince bağırsak kanseri gelişme riski artabilir. Çölyak hastalığının tanısını nasıl koyarız? Çölyak hastalığının tanısında laboratuvarda bazı özel otoantikorları istemekteyiz. Bunun haricinde hastamıza gastroskopi işlemini yaparak ince bağırsaktan biyopsi alınmakta ve buna göre de tanısını koymaktayız. Tedavide neler yapmaktayız? Tedavi özellikle glutensiz diyet içermeli. Katı bir glutensiz diyet uygulaması gerekiyor hastaların. Az miktarda kaçak yapılmasına bile müsaade edilmemesi gerekiyor. Çünkü az miktardaki alacağımız glüten bile bağışıklık sistemini uyararak benzer sonuçlara yol açabilmekte. Bazı durumlarda diyete rağmen hastalığın şiddeti artabilmekte. Biz bu durumda da hastalarımıza bağışıklık sistemini baskılayan bazı ilaçları önermekteyiz. Peki bu diyet tedavisiyle hastalarımızın semptomları ne kadar sürede iyileşecek? Klinik semptomlar, yani gaz, şişkinlik gibi semptomları yaklaşık bir haftaya kadar bir sürede gerileyebilmekte. Diğer semptomların düzelmesi birkaç ayı bulabilmekte. İnce bağırsak mukozasının tamamen normale gelmesi ise iki yılı bulabilmektedir. Glutenle ilişkili ikinci bir hastalığımız glüten alerjisi.
Glüten alerjisi klasik alerji gibi glüten alımına karşı vücudun bağışıklık sisteminin gösterdiği bir reaksiyon sonucu oluşmakta. Klasik alerji gibi döküntü ve kaşıntı ile seyretmekte. Bunun tedavisinde de yine glütensiz diyet önerilmekte. Üçüncü grup hastalığımız glüten sensitivitesi, yani glüten hassasiyeti. Bu hasta grubunda ne çölyak hastalığı bulunur ne de çölyak alerjisine sahiptirler. Çölyak hastalığına ait otoantikorlar ve ince bağırsak biyopsisi negatiftir. Bu hastalarda yine glüten tüketimiyle karın ağrısı, şişkinlik, gaz ve ishal gibi belirtiler gözlenebilir. Tedavisinde yine glütensiz diyet önermekteyiz.